Arkadaşlar merhaba. 1 milyar ödül yağmuru kazıyoruz. 150 TL. 150 TL'likte 30 TL'lik kartlar kazıyoruz. 2 tane süper altın, 3 tane de 30'a katla. Süper altından başlayalım kazımaya. 120, 1500, 2 milyon. 20 bin, 120, 20 bin, 60, 2 milyon, 1500. 120 çıkar diye umut ediyordum ama o da çıkmadı. Evet, para destesi 300 TL. Yolunu şaşırmış. Buradan para destesinden 300 TL ikramiye bulduk arkadaşlar. 300 TL kazıyorduk. 300 TL'yi bulduk. Bakalım bundan sonrakiler kar. 2 milyon 1500 1500 120 20 bin 60 120 2 milyon 20 bin. Buradan da herhangi bir ikramiye yok. Kolye, atnalı, yüzük. Bu kartımız boş. 300'de kalmayalım. Olur mu olur. 38, 7, 41, 25, 27, 29, 23, 22 ve 33. 14, 19, 48, 18, 31, 6, 34, 21. Kolye, yüzük ve taç. İlk 30'a katlamız boş. Galiba içimden sadece 300 TL'de kalacağız gibime geliyor. O da olsun. En azından zarar etmemiş oluruz. 19, 43, 23, 42 ve 7. 12, 48, 49, 29, 47, 28, 16, 32, 33, 37, 24, 46. Taç, atnalı, kolye. İkinci 30'a katlamız da boş.
Son 30'a katlamızı kazıyoruz. 46, 27, 13, 28, 12, 14, 47, 25 ve 40. 17, 41, 26, 37, 15, 39, 43, 36. Taç, elmas, yüzük. Son kartımızı kazıyoruz. Eğer bunda bir ikramiye bulursak bulduğumuz ikramiye çar. 44, 12, 33, 4, 23, 13, 42, 43, 28, 34, 21, 36, 20, 32. Bir rakam yandan 33 var. 25, 45, sen 44 müydün? Evet. 29, 17, 22, 39, 14, 46, 40 ve 16. 11, 19, 26, 1, 38, 31. Hadi bonuslardan bir şey çıkartalım. Yok. Evet, bonuslardan da bir şey yok. 300 TL'lik kart kazıdık arkadaşlar. İlk kazıdığımız kart da 300 TL süper altından çıktı. Ne kar ne zarar arkadaşlar. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.